Merhaba arkadaşlar, Benim Hocam Ortaokul kanalına hoş geldiniz. Ben Berkay Hoca. Bu videomuzda MEB'in yayınladığı 1. dönem 1. yazılı 2. senaryoya göre oluşturmuş olduğumuz soruları ve cevapları paylaşmak için karşınızdayım. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Birinci öğrenme alanındaki birinci öğrenme çıktısına dair şu şekilde bir soru gelebilir. Buna göre Betül'ün dahil olduğu grupları ve bu gruplarda üstlendiği rolleri yazınız. Şimdi dahil olduğu gruplar neler ve bu gruplardaki rolleri neler? Buna bakacağız. Arkadaşları arasında çok sevilen Betül, pazartesi günü sınıf başkanı olarak sınıfta düzeni sağlama görevini almıştır. Öğleden sonra yapılan kulüp saatinde tiyatro kulübünün provasına katıldı. Prova bittikten sonra okul çıkışında annesiyle markete uğradı. Akşam yemeği için sebze, meyve ve ekmek aldılar. Eve döndüklerinde ablası kapıyı açtı. Babası ise mutfakta onlara yardım etti. Şimdi burada Betül bir arkadaş grubunda arkadaş olarak yer almış. Sınıf grubunda sınıf başkanı olarak yer almış. Tiyatro kulübünde kulüp üyesi olarak yer almış. Ailede annesiyle gidiyor, ablası kapıyı açıyor. Aile grubunda bir evlat ve kardeş olarak yer almış. Cevapları yerleştirelim. Dahil olduğu gruplar nelerdi? Arkadaş, okul, sınıf, tiyatro kulübü, aile. Bu gruplardaki rolleri ise arkadaş, öğrenci, sınıf başkanı, kulüp üyesi, kardeş, evlat olarak karşımıza çıkıyordu. Birinci öğrenme alanı, ikinci öğrenme çıktısı doğrultusunda hazırladığımız soruya baktığımızda buna göre Etnospor Kültür Festivali insanlarda hangi duyguların gelişmesine katkı sağlar? Hangi duyguların gelişmesine katkı sağlayacak? Bakalım. Cirit, okçuluk, aba güreşi gibi geleneksel sporların sergilendiği dünyanın en geniş katılımlı etkinliklerinden biri olan Etnospor Kültür Festivali bu yılda coşkuyla kutlandı. Festivalde farklı kültürlerin ortak değerleri olan sporlar sayesinde dostluk ve kardeşlik duyguları pekiştirildi. Doğrudan burada zaten hangi duygular olduğuna dair bir bilgi var. Geleneksel oyunlar geçmişle bugün arasında bir köprü kurarak katılımcılara unutulmaz bir deneyim sundu. Bu etkinlik sporun birleştirici gücüyle toplumları yakınlaştırıp birlikte yaşama kültürünü güçlendirdi. Ne güzel ne hoş. Arkadaşlar burada haliyle dostluk, kardeşlik, birlik duygularının güçlendiğini görüyoruz. Ne güzel bir festivalmiş. Birinci öğrenme alanı, üçüncü öğrenme çıktısından Oluşturduğumuz soruya baktığımızda sizce günümüzde bu tür yardımlaşma geleneklerinin sürdürülmesi neden önemlidir? Yardımlaşma geleneklerinin sürdürülmesi neden önemli? Bakalım. Osmanlı döneminde mahallelerde askıda ekmek geleneği yaygındı. Fırından ekmek alan kişiler fazladan bir ya da birkaç ekmek parası öderdi. Bu ekmekler askıya asılarak ihtiyaç sahibi insanların alması için bırakılırdı. İhtiyacı olan kişiler kimseye görünmeden bu ekmekleri alır ve evine götürürdü. Böylece hem ihtiyaç sahipleri incinmez hem de toplumda yardımlaşma ve dayanışma kültürü güçlenirdi. Zaten Osmanlı döneminde başlamış olan bu geleneğin neden önemli olduğuna dair bilgi son cümlemizde de yer almaktadır. Bunu tabii ki de kendi cümlelerinizde tekrardan ele alabilirsiniz. Mesela ne diyebilirsiniz? Bu gelenekler toplumda birlik ve beraberliği güçlendirir. İnsanlar arasında sevgi ve güven ortamı oluşturur. İhtiyaç sahiplerinin zor zamanlarda destek almasını sağlar. İhtiyaç sahibi kimselerin incinmemesini sağlar. Bunun gibi ifadeler yazabilirsiniz. İkinci öğrenme alanındaki birinci öğrenme çıktısına yönelik soru da göreceli konumla ilgili gelecektir. Biz burada benim yaşadığım yeri baz aldık, referans aldık arkadaşlar. Diyor ki aşağıda İzmir ilinin fiziki haritası verilmiştir. Fiziki harita neydi sevgili arkadaşlar? Bizlere yeryüzü şekilleri hakkında bilgi veren haritalardı. Yalnızca bu haritadan yararlanarak İzmir'in göreceli konum özelliklerinden 4 tanesini yazınız. Pek çok şey yazabiliriz arkadaşlar bizler bu haritaya baktığımızda. Şimdi olası cevapları ben buraya yerleştireyim, üzerine konuşalım. Başka neler ekleyebiliriz? Bundan da bahsedeyim. Tabii ki bu haritaya bakaraktan cevapladığınız doğru bilgiler de doğru cevap olarak kabul edilecektir. Bunu da belirteyim. Bakalım arkadaşlar, İzmir ilinin kuzeyinde ne var? Balıkesir var. Doğusunda Manisa var. Güneyinde ise Aydın var. Başka ne diyebiliriz? Batısında Adalar Denizi, Ege Denizi yer almakta. Bu bilgiyi verebilirsiniz. Kuzeyinde Madra Dağı, doğuda Bozdağlar, güneyinde ise Aydın Dağları yer almaktadır. Bakın ne yaptık? İlkinde illerden örnek verdik. İkincisinde denizden örnek verdik. Üçüncüsünde ise dağlardan örnek verdik. Başka ne diyebiliriz arkadaşlar? Gediz Nehri ve Küçük Menderes Nehri su kaynakları olarak burada yer almaktadır. Bu bilgileri verebilirsiniz. Bu senaryoya göre hazırlamış olduğumuz soruları ve cevapları sizlerle paylaştım. Sevgili arkadaşlar, sizlere tavsiyem bu videoyu ve diğer senaryolara göre geliştirdiğimiz soruları ve cevapları içeren videoları defalarca izlemeniz. Bu sayede sınavda en iyi başarıyı elde edebilirsiniz. Böylece unutmadan bu videoya bir beğeni bırakmayı, Benim Hocam Ortaokul kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.